Ne haber gamerlar? Dev bir rulet çarkımız ve ortasında sıkışmış 100 Minecraft oyuncumuz var. Şöyle çalışıyor. Yapacağım şey kapıları açacağım. Bu da bir sayı seçmelerini sağlayacak. Kapıları kilitleyeceğim ve eğer bir numarada değillerse ölecekler. Carl ve Chandler da oynuyor. Şimdi kapılar kilitlendi. Burada bir numara seçmeyen herkes meydan okuyor. Ölmek üzere olan herkes için şimdiden üzgünüm. Ve tüm kurallar bu kadar. İyi şanslar, 10.000 dolar kazanabilirsiniz. Ayrıca videolarımdan herhangi birinde hile yaparsanız sunucumuzdan kalıcı olarak banlanırsınız. Şimdi çarkı çevireceğim. Sayımız 5.
Hadi bakalım.
Hadi 10 değilmiş.
2 değil.
Aman tanrım, bir sürü insan var.
Aa, hayır, PewDiePie kostümü, hayır.
Bu Jedi.
Oh, olamaz.
Hayır. Jedi hayır. Ölmek üzere olduğunu biliyor. Bu kanalda 10.000 dolar kazanan ilk kişi o. Seni öldürmeden önce Jedi, 10.000 doları neye harcadın?
Henüz harcamadım. Eğer sana bir biftek verirsem beni affeder misin?
Hayır, üzgünüm. Hoşça kal.
Onu affetmemen için sana 64 biftek vereceğim diyecektim.
Tüm alanı lavla doldurup yavaşça ölmesini izleyebilir miyim?
Eğer kalbinden böyle yapmak geçiyorsa... 5. bölge. Üzgünüm ama rulet seni seçti. Ölmen gerekiyor.
Bu da kendini akıllı sanıyor. Baksana şuna. Oo, kaçan biri var, dikkat edin, yakalayın.
Evet, biri kaçıyor. Kaçak var, koşuyor. Yakaladım.
Aa, bekle. Bu çocuk görünce üzülmüş. Sen de ister misin ha?
Evet.
Sen de ister misin?
Neydi o? Ha? Neydi o?
Sen de ister misin?
Hadi kutlayalım.
İster misin?
Eğlenelim. Kapıları açacağım ve yeni bir numara seçmesine izin vereceğim. Tamam, kapıları kapatmak üzereyim. Bakalım dışarıda kalan olacak mı?
Uh-oh. Squid, hayır.
Aa, Squid yapma.
Mossy, tek yapman gereken bir kapı seçmekti. 10.000 almak için denemedim bile. Öldü.
Oh.
Ve çarkı çevireceğiz. Du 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 boom.
Aa, şanslıyım.
Geçen sefer gittiğim yer orasıydı.
Bence bu sefer Creeper'larla öldürelim.
Aa, hayır.
Epey cesaretle karşıladı.
Aa, hadi ama. Koş oğlum.
Ne eklememiz gerek Chris? Buraya biraz Creeper koyalım. Çeşitlilik olsun yani. Tamam, yeterince ekledim. Daha fazla ekleme.
Yine de bir tane ekledim. Bunun adı Bill.
Pekala, kapıları açacağım. Kapıları açıyorum.
Çok fazla ölümcül oldu. Şunlara bak. Creeper'lardan çok korkuyorlar.
Creeper.
İnanmıyorum, şunlara bak. 16'ya gidiyorum.
Ben de 3'e.
Carl 16'ya girmeye çalışıyor.
Aa, ölüyorum. Dur bakalım.
Hey Chris, Chris, Chris.
Evet.
Carl'ın arkasına Creeper koyacağım. Bak bak izle. Göremedi. Carl göremedi. <laughs> Yakaladım.
Aa! Chris beni kandırmaya çalışıyor.
Tamam, ben gidip kapıları kapatayım.
Oo, kapıya çok yaklaşmıştım. Neredeyse dışarı çıkıyordum.
Oo. Oo.
Oo.
Oh, hayır.
Oo, Carl neredeyse ölüyordu.
Tamam, hadi zarları atalım. Boom, 11.
Oo, 3'te 3 bebeğim.
Yapacağım şey şu Chris. İşte tahta kılıç.
Onlarla oynuyorlar.
İşte tahta kılıç.
Onlarla oynuyorlar Chandler.
Ve işte tahta kılıç. Ölümüne dövüşün. En son kim ayakta kalırsa hayatta kalacak. Eğlendirin beni.
Oo, şuna bak.
Tamam, hadi bakalım.
Erken davranıyor. Gördün mü?
GC köşede oturuyor. Bu savaş onlara 10.000 dolar kazandırabilir.
Aksiyon heyecan verici. Biri öldü.
Oo.
Oo, pekala hadi.
Saldır, saldır. Bloğa vuruyor.
Kaçırdı. Tamamen kaçırdı.
<laughs> Hu, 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 hu.
Bir sonrakinde hangi numaraya gideceğiz?
Hey!
Hallederiz. Sadece bir göz atacağız.
Battle Royal'ı kazandın. GG. Hayatta kalma şansı kazandın. Tamamdır, kapılar açılıyor.
Tamamdır. Yeni bir numara seçin bakalım çocuklar.
Tam 16 ile 3 arasında.
Kapıları kilitliyorum. <gasps> Chris. Oh.
Ne?
Kapıya sıkıştı.
Kapıya sıkıştı.
<laughs> Ne yapacak?
Bunu nasıl sayacağız?
Tamamdır. Aa, tamam, sorun yok. Chandler'ı buldum burada. İşte bir Creeper Chandler.
Ha, ne?
Tamam, hepsi bu kadar da eminim çıldırıyordu.
Bir bile atmadılar.
Wow, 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 wow.
Pekala, kaç numara?
10.
10.
10.
Woohoo!
Chris, seni kapıyı açmakla görevlendireceğim.
Pekala, hızlıca yapacağım. Kızgınım.
Sana güveniyorum Chandler.
Tamam Carl.
Koş Carl, koş.
Bence iyiyiz. Başlat.
Tamam, kapıları kilitliyorum. 3, 2, 1.
<gasps> Aa, inanmıyorum.
Kilitlendi.
Zor, zar zor girebildi. Oo.
Aslında ona ikinci bir şans vermeliyiz. Kandırdım. Pekala, çarkı çeviriyorum.
9.
9.
Aa, hadi bakalım.
Yemin ederim birçok insan son numara neyse ona gidiyor. Köşedeki oyuncuyu görmüyormuş gibi yapalım, olur mu?
Tamam. Başka kimse kalmadı, öyle değil mi Jimmy?
Hey, hey, bak bak. Hepsi köşede onu işaret ediyor.
Hadi git kapıları aç ve açar açmaz onu öldüreyim.
Kapıları açıyorum. <laughs> Yerinden ayrıldı mı?
Koşmaya başladı.
Şimdi onları kapatacağım.
Oo, olamaz. İçine atlıyordu, gördün mü?
3 kaçak var. 4 kaçak var.
<laughs> Bu elemanın kostümü Steve Harvey.
Aa, doğrusu bu kostüm için onu bağışlayabiliriz.
<laughs> Bu da ne böyle?
Yapmak üzere olduğumuz şeyden memnun musunuz?
Teşekkür ederim.
Hayır.
Bunu gözünün önünde yapacağız.
Yapma sakın.
İstediğin bu mu?
Hayır yapma.
Hayır.
Yapma.
Bu kişinin artık hayatta olmamasını mı izlemek istiyorsun?
Sakın yapma.
<laughs> Yapma.
Hadi, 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 hadi.
Hadi, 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 hadi.
Bağırıyorlar.
Bağırışlarını duyabiliyorum.
<laughs>
Pekala, ruleti döndürelim. 4.
Hu, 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 hu. Korkmuş gibi geri çekilmeye başlamasına bayıldım.
Evet öyleydi. Hadi izle izle. Oraya gelirsem çok korkar. Bizden korkmuyor.
O kimseden korkmaz. Şuna ne dersin?
Oo!
<laughs> Belki de birinden korkmalı.
<laughs>
İşleri hızlandırmak için ne zaman bir sayı seçse şu andan itibaren onu lavla dolduruyoruz. 4.
4.
4 4 4 4 4 bebeğim. Burası Wendy's değil.
Aa, Yumi hayır.
Tamam, hadi çevir.
Hemen çeviriyorum. 15.
Hayır. Tamam, bu kadar.
Yaratıcı.
Chandler! Carl!
Mümkün değil.
Sonunda onları yakaladık.
Ah, Chandler uçup gidiyor şu an Chandler.
İnanmıyorum. Ne yapıyorlar?
Hayır Chris, beni yalnız bırak.
Chandler oraya geri dön hemen.
Oh hayır ya, inanamıyorum, hayır.
Aa!
Chandler.
Carl herkesi öldürüyor.
Carl!
Neden herkesi öldürdün?
Ne?
Çünkü o hazzı siz yaşayın istemedim.
Hayır!
3D Baby, özür dilerim.
3D baby hayır.
O bizim arkadaşımızdı. İyice zıvanadan çıktın.
Ölmesi gerekiyordu. Özür dilerim.
Hayır.
Carl, tam bir pisliksin. Bir şey diyeyim mi?
Ne?
İkinizi ölümüne düelloya sokacak ve birinizin hayatta kalmasını sağlayacaktım ama hayır, rahat durmadınız.
3D Baby'yi öldürmek istiyordun. Ve o hazzı yaşamanı istemedim Jimmy.
Aynen kanka.
Tamam, kapıları açacağım.
Hepsi bir kişinin peşinde. Ah zavallı çocuk. Pekala, kapıları kilitleyelim ve çarkı çevirelim.
14.
Bu oyuncuyu öldüreceğim çünkü o bir tavuk.
Öl.
Aa şuna bak. Lavda yüzemezsin seni şapşal. Ne şapşal?
Niye iki kez zıplayıp uçmuyor ki? Neden? 5.
5. Aa inanmıyorum. Jimmy, Sens'i hemen öldürmek için izin verir misin?
Muhtemelen Ravengers'lar kaderlerini belirleyecek. En son kim ayakta kalırsa o kazanır.
Güzel. Sadece Sens'in peşinden gidiyor.
Sensi neden sevmiyorsun?
Killua, <laughs> hayır.
Olaya biraz heyecan katsın diye biraz da lav ekleyeceğim. Hop.
Kime saldırıyor? Hayır.
Oo, Killua akıllıymış. Lavı kendi avantajı için kullandı.
Killua çok fena, aferin sana.
Oo, lavların etrafında dolaştırıyor.
Hadi bakalım.
Çok zekiymiş.
O gerçekten animedeki Killua gibi. Beynini kullanıyor. Oo, inanmıyorum.
Ve ikisi de hayatta kaldı ama yine de burayı lavla kaplamak zorundayım.
Killua dikkat et. Hadi. Hadi.
Çarkı çevirebilir miyim?
9. Oh. Marcus the Person.
Bu Marcus Pearson mı?
Hayır.
Ha, o zaman ölebilir. Tamam, tekrar çevir.
3. Onları lavla.
Pekala, yapacağımız şey şu. Ravengers'lar karar verecek.
Bunu lavla doldurayım ben.
Ravengers'lar konuştu. Hiçbiri yaşamayacak.
Tekrar çevir.
13.
Uh-oh.
Ana kanalımda 24 saat tek başına kaldım ve bu turuncu kıyafeti giymek zorunda kaldım ve berbat. Onun da turuncu elbisesi olduğu için bağışlayacağım. İki Creeper'dan kurtulabilirse tabii. Tamam, canı bağışlandı.
Kapıları açın. Ah, bu Creeper'ı dışarıda bırakmışsın. Oraya gidiyordu. İçeri girmeye çalışıyordu. 9.
<laughs>
Hayır. Luigi.
Tamam, Sudoku'yu kendilerinin yapmalarına izin vereceğim. Anlaşmayı biliyorsunuz. İçeri girin.
Güle güle.
<laughs> Atladı.
Ateşe gir Steve. Steve, bunu yapmak istemiyorum.
Girin. 15 kişi kaldı ve 10.000 dolar hala ortada duruyor.
Jertsu hala elenmedi.
Cersu kazanırsa bu kanalda ikinci kez 10.000 dolar kazanacak demektir. Cersu'nun kılıcı var. Carl, onlara silah mı veriyorsun?
Hayır.
Şimdi önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kişilerden hangisinin 10 Smack Coronis kazandığını öğreneceğiz.
Zarları atalım. 1.
<gasps> Cersu, hayır.
1. Hayır.
Daha önceki bir videoda 10.000 dolar kazanmış olabilirsin ama bugün 10.000 dolar kazanmadın Cersu.
En azından 10.000 dolar kazandım.
Ha, yani bu en azından büyük bir şey değil mi? En azından 10.000 doları var.
Hey Jimmy, şu tabelaya bir baksana.
Evet, bu lav çukuru 10.000 dolar kazananlar için ayrıldı.
Güle güle Jertsu. Oh, Creeper'lar iş başında. Tüh be.
Chris, bence Creeper'larla fazla uğraştın.
Sanırım mükemmel miktardalar.
5 bölge kaldı. Çevir.
Tam olarak 10 kişi kaldı.
11. Oo, oo, bu Killua.
Tamam bakın artık büyüme vaktim geldi bence ve anime kostümlü insanlara iltimas geçmeyeceğim.
Para!
Senin için yaptım. Yapamayacağını biliyordum.
Çarkı çevir.
<gasps> Oo, olamaz.
Yerinde olmak istemezdim. Sana 10.000 yok.
Bu çocuğu tanıyorum.
Sana da 10.000 yok. Kapıları açın. Burada 5 kişi var ve orada 2 kişi. Geriye 7 kaldı. Ama sadece 10.000 dolar var. Artık bölgeleri lavla kaplamak yok. Kapıları kapatın. İyi şanslar. Çarkı çevir. Evet. Ding ding ding.
Şu koyduğum lavı düzeltin hemen. Lav nasıl işliyor unutmuşum. Hatalarımı benim yerime düzeltin.
Ölümüne dövüş.
Eğlendir bizi. Aa, sadece ona karşı birleşiyorlar. Aa, bu haksızlık, ona karşı birleştiler. Ve bu da sıkışmış. Hop, pekala.
Tebrikler. Şimdi 10.000 dolara bir adım daha yaklaştınız.
5 kişi kaldı.
Kapıları aç Chandler. Kaçmaya çalışıyor. Kaçmaya çalışıyor. Kapıları kilitle. Bu videolardan para kazanan bir sürü insan var. Evet. Ölümüne düello videosunda 5000 dolar kazandın dostum.
Evet, bu doğru.
Ve şimdi de 10.000 dolar kazanmaya bu kadar yakınsın. İki yarışmayı kazandıysan insanlar bunun hileli olduğunu düşünebilir. Ama kimin umrunda, yanılıyorlar. Bilin diye söylüyorum. Biriniz 10.000 doları alıp gidecek. Çarkı çevir.
Oh, hayır.
Hayır. Ne derler bilirsin. Hepsini kazanamazsın.
Bordor, 10.000 kazanmaya çok yaklaşmıştın. Ne söyleyeceksin?
Çok eğlenceliydi.
Belki bir sonraki etkinlikte araba alacak kadar kazanırsın. Evet, üzgünüm ama zaten para kazandın. Yani geri kalan iki kişi Alan ve...
Zurafi.
Rulet çarkının karar vermesi yerine bence biraz eğlenebiliriz ha? Yapacağımız şey şu. İkiniz de bana bakın. Elimi kaldırıyorum. Bir ya da ikiyi göstereceğim. Zurafi, sence hangi numarayı gösteriyorum? Yanlış numarayı seçersen 10.000 doları kaybedeceksin.
Muhtemelen bir.
Alan, sence iki mi yaptım bir mi?
2.
Elim tüm bu süre boyunca kameranın önündeydi ve tuttuğum sayı 2 idi.
İnanmıyorum.
Zurafi, Zurafi buraya gelmen gerekiyor.
Seçilmişlerin çukuru.
Özür dilerim kanka.
Aa, izlemek acı veriyor.
Evet.
Alan Gaming Grow 6983 az önce 10.000 dolar kazandı.
Hey!
Alan, kaç yaşındasın?
13 yaşındayım.
Ve az önce 10.000 dolar kazandın.
Sesin kardan daha kalın.
Hangisinde daha çok lav var? Buldum.
Bu Mr. Beast Gaming videosunu izlediğiniz için sağ olun. Abone olduğunuzdan emin olun. Görüşmek üzere.